Yanlışım var mı diye. Kendisinin bana üslubundan dolayı ben ona istediği cevabı verdim ama yine de karşımdaki bir kadın olduğu için haklı da olayım, haksız da olsam da fark etmez. Burada bu zamana kadar kimsenin kalbini kırmamışım ki ablanın kalbini hiç kırmak istemem. O yüzden buradan özürlerimi dilerim. Hakkını helal etsin. Hiç gerek yok yani. Haklı haksız aramam hiçbir mevzuda. Ama demek ki kalbi kırılmış herhalde. O yüzden hala konuştuğuna göre. Ben kendime yakıştırmam. Özür dilerim ondan. Teşekkür ederim. Candır. Var olsun. Ekranlara tıklayalım. Abla teşekkür ederim. Tıklayalım abi.
Evet, bu gömlek ne böyle demek gömleği gibi?
Yok ya, bu benim öyle sahne gömleğimde.
Kerpeten Ali ile Ezel'in bir sahnesi var Ezel'in 5. bölümünde bankta geçiyor. Ben senin o delik ayakkabını görürüm. Ben senin çorabını görürüm.
Onu biliyorum.
Çünkü biz biliriz birbirimizi kardeşim.
Bunu biliyorum.
Boşa uğraşma.
Onu biliyorum. Ya gömlekten
Ne yaparsan yap olmaz. Ne yaparsan yap o kaşların öyle çıkacak hayatının sonuna kadar.
Hayır, gömlekten buraya nasıl vardım ben onu anlamadım.
Ya boşa giyiyorsun böyle şeyleri diyorum yani.
Niye?
<laughs> Sen bu sebepten dolayı.
Ne alakası var ya?
Oğlum bak bu surata bir bak. Ne yaparsa yapsın olmaz. Bu adama istersen 500 milyon dolar ver. Bu anladın mı? Bu. Mal bu yani. Sokak. Ne yaparsam yapayım sokağım ben yani, anladın mı? Sen de sokaksın.
Abi. Her şey elimizde.
Olmaz. Her şey elimizde aynen.
Her şey elimizde.
Aynen her şey elimizde. Cezalı kaybedersen o kızdan özür dileyeceksin. <laughs>